Beni hatırladın mı? Aslı'nın arkadaşıyım. Deniz.
Ha evet, yemekte tanışmıştık. Nasılsın?
Neyse. Lafı fazla uzatmayacağım. Aslı'nın canını sıkarsan karşında beni bulursun, haberin olsun. Onu üzersen ben de seni üzerim.
Yani zaten her şey üst üste gelir.
Abartma Aslı. Alt tarafı bir soruyu bilemedin. Ne var?
Öyle deme. Nasıl bağırdığını görmedin mi?
Çok gergin bu aralar. Takma. Bölüm başkanlığını oynuyor ya, ondandır. Yani öyle diyorlar.
Aslı, Semih Hoca makaleyi soruyor. Sonucu sana göndermiş.
Makale hazır. Akşama son bir kez kontrol edip sabaha göndermiş olurum.
Tamam, sağ ol.
Ya tamamen unuttum onu. Of, eksikti.
Kız sana bitti demiş. Niye hala rahatsız ediyorsun?
Bir şey soracağım. Sana kim bu hakkı verdi? Bu sadece Aslı ile benim aramda olan bir şey. Sen neden karışıyorsun?
Bak, Aslı'yı tanıdığını sanıyorsun ama tanımıyorsun. O bizim bir tanemizdir. Çok zor günler geçirdi. Onu hiç kimsenin üzmesine izin vermeyiz. Ve buna engel olmak için de her şeyi yaparız. Yaparım.
Bak ben de başka bir şey söyleyeyim sana. Emin ol Aslı'yı gayet iyi tanıyorum. Kızınca ne kadar inatçı olduğunu çok iyi biliyorum. Hatta bana kızdığı için böyle davrandığını da biliyorum. Göreceksin yakında her şey düzelecek.
Anlamayacaksın değil mi?
Sen kafana takma. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Deniz? Ne işin var senin burada?
Bir hiç suya gidiyordum. Geçerken seni de alayım dedim.
Ha, ya iyi yaptın da ben gelemeyeceğim. Eve gidip ders çalışmam lazım.
Tamam canım, <laughs> nasıl istersen. Hadi o zaman. Konuştum dedim ya Mine. Aslı haklı. Adam hasta. Kafasında kurumuş bir kere yani. Yok ayrılmayacağız diyor. Beraber olacağız diyor.
Gömseydin kafayı böyle. Bak bakalım ayrılıyor mu ayrılmıyor mu o zaman?
Ya o değil de ben Kamil amcadan korkuyorum. Tamam şu an bir sorun yok ama hocası olmadığını bir öğrenirse.
Ne yapacağız peki? Konuşsak mı acaba? Ne bileyim Mine ile falan gitsek.
Olmaz canım. Deniz dinlememiş. Sizi mi dinleyecek?
Aynen öyle. Ha, adam bana bile sen ne karışıyorsun diyor. Yemin ediyorum var ya abisiyim diyecek.
Tabii ya. Şimdi aklıma süper bir fikir geldi. Ama bana Oğuz'un tanımadığı biri lazım.
Ben varım, beni hiç görmedi.
Halil'cim seni gördü ya yemekte, unuttun mu?
Ha, doğru söylüyorsun.
Metin abi?
Yok olmaz, o da yemekteydi.
Ya biri bana su verecek mi artık? Kurudum bittim yemin ederim ya. Alo.
Kusura bakmayın ama olmaz. Beni karıştırmayın. Ben yalnız çalışıyorum zaten.
Bu sefer bizim için çalışacaksın. Aramızda bu işi senden daha iyi bilen biri yok.
Aslı'ya borcun da var zaten.
He.
Kim bu herif?
Oğuz, Aslı'nın eski sevgilisi.
Ha, şu evli olan mı?
Onu nereden biliyorsun?
Ben her şeyi biliyorum kızım. Sen kiminle dans ediyorsun?
Sonra?
Sen şimdi arayıp Aslı'yı, Oğuz'un numarasını alıyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Efendim Su.
Aslı'cığım bir şey isteyeceğim ben senden. Ya, Oğuz'un numarasını bir versene bana.
Niye, ne oldu ki?
Ya Mine bir şeyler anlattı da sinir oldum. Açıp iki çift laf edeceğim.
Ay hiç gerek yok gerçekten.
Ya sen bir ver. Merak etme bir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağım biraz.
Hatırlat kendini önce. Yani sizin yemeği söyle. Çok önemli bir şey söyleyeceksin ve mutlaka buluşmanız lazım, tamam mı?
Ya telefonla anlat derse?
Anlatırsın.
Olmaz. Yüz yüze konuşmanız lazım. Yani siz bilirsiniz tabii de bence öyle.
Tamam, yüz yüze konuşacaksınız. Gelmesi için ısrar edeceksin.
Gelir mi sence?
Vallahi biri aynısını bana Mine için söylese bir saniye durmam. Ne var yine?
Bence Mine gitsin.
O niye?
Çünkü Su arkadaşımız biraz gergin bir tip, yakayı ele verebilir.
Ya bana bak, yemin ederim alırım seni ayağımın altına.
Su?
Bak.
Ya ben mi gitsem hakikaten?
Tamam. Öyle olsun.
Doğru tercih, bravo. Hem Mine arkadaşımız daha saman altından su yürüten bir tip.
Zevzekliği bırak ya. Allah Allah. Ne anlatacağım sen onu söyle hadi.
Şimdi bir defa çok sıkıntılı gözükeceksin. Adama asla söylememen gereken bir şey söylüyorsun. Yani onun bunu öğrenmeye hakkı var gibi davranacaksın.
E hadi anlat artık.
Tamam. Söyleyeceğim ama aramızda kalacak. Yani hiç kimsenin haberi yok. Aslı buraya geldiğimi bilmiyor.
Tamam.
Sana kötü davrandığının farkındayım. Bazı konuşmalarınızı duydum. Seni bir kere benim yanımda aradı. Ama sandığın gibi değil.
Başka biri mi var?
Evet. Aslı'nın abisi.
Aslı'nın abisi mi var? Bana daha önce neden bundan bahsetmedi peki?
Normal. Yani zor bir durum çünkü. Hapisteydi bir süredir.
Ama hiç yani adını bir kere bile anmadı.
Tahmin edebiliyorum. Bize bile o kadar az bahsetti ki. Kamil amca reddetmiş Muhittin abiyi. Hafize teyze desen de öyle. Yani çok uzun süredir görüşmüyorlar. Ama Aslı sever abisini. Geçen gün mektup yazmış. Senden bahsetmiş.
Ne demiş? Ne anlatmış yani?
Vallahi adını, yaşını, mesleğini, evli olduğunu, her şeyi anlatmış. E tabii Muhittin abi de köpürmüş. Ya o adamı hayatından çıkart ya da ben çıkınca gözüme gözükme demiş.
Yapma ya.
Derse zokayı yutmuş demektir.
Ne zaman çıkıyor peki?
E çıktı. Evde. Ben de demin yanındaydım işte. Her şeyi anlattım. Çok aşıklar dedim. Boşandı, Aslı'yla evlenmek istiyor dedim ama...
Ne dedi?
Vallahi bağırdı çağırdı. Sonra yumuşadı. Yani seninle tanışmak istiyor.